Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye saatiyle 09.30'da Birleşmiş Milletler 77. Genel Kurulu'na katılmak ve çeşitli temaslarda bulunmak üzere Amerika'nın New York şehrine geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, John F. Kennedy Uluslararası Havalimanı'nda Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Feridun Sinirlioğlu'yla Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Hasan Murat Mercan ve diğer yetkililer tarafından karşılandı. Erdoğan'la eşi Emine Erdoğan, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'la AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik de Amerika'ya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, konaklayacağı Türkevi'ne gelişinde kendisine sevgi gösterisinde bulunan Türk vatandaşlarını selamladı. Erdoğan'a "Reis" şeklinde hitap eden vatandaşlar hep bir ağızdan "Dik dur, eğilme, bu millet seninle" dedi. Erdoğan, Amerika ziyareti kapsamında Birleşmiş Milletler 77. Genel Kurulu'na katılacak ve bazı temaslarda bulunacak.